Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yeniden bir günlük kartımızı çekmeye başlayalım. Gerçi iki kart çekiyorum biliyorsunuz belki. İki farklı desteden yine çekeceğim. Bir karmaya başlıyorum şimdi kartlarımı. Siz de içinizi ferah tutun. Kalplerimiz bir olsun. İçimiz ferah olsun. Bugün bize kartlar ne demek istiyorsa, neye dikkat edebiliriz diye göstermek istiyorsa yeniden bize göstersinler bakalım. Kartlar hoppala. Gene bir fırladı. Sechs der Stäbe. Bu kartımız çıktı. Böyle buraya koyuyorum ilk kartımızı. Şimdi ikinci desteden de kart çekeceğim. Evet. Bir bakalım. Kartlar bize ne diyecek? İlk kartımızın anlamı hangi yöne doğru gidecek? İçimizi ferah tutuyoruz. Kalbimizi güzelliklerle dolduruyoruz. Bakalım kartlarımız bize ne diyecek? Kartlar. Kartlarda karar veremedi. Bakalım ne çıkacak. Evet. Hissettim gerçekten. Şimdi Freue dich über Unterschiede. Bu demek oluyor ki yani farklılıklar için sevinçli ol. Böyle diyebiliriz. Ya da böyle de anlayabiliriz. Yenilikler için sevinçli ol.
Böyle bir koyalım. Evet. Düşmeden durdular. Çok sevindim. Şimdi bir ikisinin anlamına bir bakalım. Evet arkadaşlar, iki kartımızın anlamı da gayet güzel ve anlamlı. İlk kartımız diyor ki, başarmak istediğimiz şeyleri başarmış olacağız ya da başaracağız. Korkularımızı yenmiş olacağız. Bu şekilde zaten başarabileceğiz. O yüzden ne demek oluyor? Eğer ki içinizde sizi geri, yani şimdiye kadar geride kalmanızı ya da yani yeteneklerinizi keşfetmediğiniz noktalar varsa bunları yeneceksiniz. Ama tabii ki bu sizin kararınız. Yani siz kendiniz de demelisiniz. Evet, yani bu korkuların hepsini ben yeneceğim. Çünkü kart aslında gösteriyor. Siz başaracaksınız. Ama bu tabii ki kendiliğinden de olamaz. Değil mi? Yani siz istemeniz lazım ki gerçekten ve bir şeyler bunun için yapmanız lazım. Ve korkunuzu genelde ne oluyor? Aslında bayağı yetenek, yani her insanda belirli yetenekler var. Birbirinden farklı yetenekler var. Herkes her zaman aynı değil. Ve herkesten, yani hepimiz aslında birbirimize negatif bir şekilde eleştiri değil de pozitif bir şekilde bakarsak o zaman hepimiz birbirimizden öğrenebileceğimiz bir şeyler var, noktalar var ve bu çok değerli, çok kıymetli bir şey. Bunu geçen de sanırım söylemiştim. Ve bu kız mesela kolibrinin üstünde uçuyor. Bu kolibri dediğim, yani bu bilmiyorum şimdi Türkçeden de sanırım kuşun adı kolibri. Umarım <laughs> öyledir. Yanlış bir şey söylemiyorumdur. Mesela bazılarımız yükseklikten korkabilir, değil mi? Ama bu kız mesela resimdeki kız korkusunu yenmiş, o yüzden yükseklere çıkabiliyor. Biz de bu kartlardan neyi alabiliriz bugünkü günümüz içinde? Eğer ki belirli korkular varsa içinde, unutma ki yani Allah sana öyle bir güç vermiş ki sen istesen kafanla, kalbinle bunların hepsini yenebilirsin. Ve bunu yendiğin zaman da yolun apaçık olur. Yani sen kendi yoluna taş koyma. Kart da zaten gösteriyor. Gayet pozitif. Sen başarabilirsin diyor. Ve sen başaracaksın. Ve başardığında da tabii ki etrafında senin başarını görünce sana saygılı ya da sevgi dolu davranabilir. Ama Yani bu kart anlamında öyle diyorlardı. Ama bence sırf yani birisi bir şey başardı diye insanların o zaman saygı ya da sevgi göstermesi zaten çok garip olur. Ama bunu umursamalı değiliz. Yani herkes sadece kendisini bilmesi yetiyor. Siz kendiniz yeter ki saygılı, sevgi dolu kalın. İster etrafınızdaki insanlar bunu görsün, anlasın ya da anlamasın. En önemlisi sizin kendinizi, kendi çizginizi bozmamanız olur. Ve ikinci kartta diyor ki, başarınıza ulaştığınızda bile gene de çevrenizdeki sevdiğiniz insanlarla her zaman aynı noktada olmasanız bile gene de onları sevdiğinizi, yani onlardan sevdiğiniz yanları onlara da gene de gösterin. Yani onları neden sevdiğinizi hissettirin. Bunu demek istiyor. Yani sırf hani egolu takılmayın, bunu demek istiyor. Onlara da saygınızı, sevginizi daima gösterin. Siz yani kendi çizginizi bozmayın. Farklı bir konuyla da karşılaşsanız çizginizi bozmayın. Siz siz olun. Kendinizi kimse için tabii ki değiştirmeli değilsiniz. Ama birisi size karşı misal çirkinleşiyor mu? Siz çirkinleşmeye değilsiniz. Eğer ki siz de o insan çirkinleşti diye size karşı çirkinleşirseniz o zaman ne oluyor? Siz kendinizi bozuyorsunuz aslında. O yüzden sırf bir insan ya da bir şey sizin istediğiniz gibi gitmese bile bu başarılı yolunuzda, yani bir de genelde zaten bir insan başarılı olsa bile en güzel şey nedir? Bu insanın gene de etrafındaki insanlara saygılı davranması, değil mi? Saygılı ve sevgi dolu kalması. Sırf başarıya ulaşınca havalara, yani havalarda olup da böyle insanları küçümsemek zaten güzel bir şey değil. Bu yüzden evet, topluyorum, kusura bakmayın. Başarınıza ulaşacaksınız. Eğer ki karar verip o korkularınızı yendiğinizde ve ama ulaşınca da unutmayın ki sevdiklerinize gene de sevginizi, yani sevginizi gene de eksik etmeyin. Bunu demek istiyor. Her şey yani güzel olacak.
Bu vesileyle gününüz çok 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 güzel geçsin. Kendinize inanın, kendinize güvenin. Siz isteseniz her şeyi zaten başarabilirsiniz. Ama yeter ki kalbiniz güzel kalsın. Yani en önemli noktalardan biri bu. Evet, bazıları diyebilir ama kalp karın doyurmaz ki falan. Ama gene de kalbin doğru noktada olduğunda hayatın da güzel geçebilir. Yani sırf her şey bir şey elde etmekle olması gerekmiyor. Evet, gününüz kendiniz gibi güzel geçsin, iç güzelliğiniz gibi. Ve bir dahaki videoma umarım gene katılırsınız. Bana tabii ki yazabilirsiniz. Yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone ederseniz de tabii ki çok sevinirim ve o zili aktive ederseniz videolarımı kaçırmazsınız. Görüşmek üzere.